Fethiye'de berberlik yapan Kadir Çağlayan, robot berberlerin insan berberlerin yerini tutamayacağını vurguladı. Uzun yıllardır mesleğini sürdüren Çağlayan, Elon Musk'ın yapay zeka robotuna tıraş olmasını değerlendirerek, berberliğin sadece tıraştan ibaret olmadığını belirtti.
Merhaba abim. Kadir Çağlayan. 3 yıldır Fethiye'deyim. Daha önceki geçmişim Ankara'da.
Evet Kadir abi, Elon Musk geçenlerde yapay zeka robotuna tıraş oldu.
Evet.
Ve insanlar şu soruyu soruyor. Robot berberler sizin yerinizi tutar mı?
Sence? Bence tutmaz.
Neden?
Ya nedeni şöyle söyleyeyim ben sana. Şimdi insanlar berbere sadece tıraş için gelmiyor. Yani bunun bir merhabası var, bir hal hatır sorması var, bir muhabbeti var. Bir çayı var, bir kahvesi var. Yani öyle duygusu var.
Duygusu var.
Berber muhabbeti, berber samimiyeti denen bir şey var yani. Şimdi gelip koltuğa oturup da iki oradan iki oradan makineyle vurup da bu iş olmaz yani. Ama bunun daha çok zaman alması lazım.
Yıldıray Ülkü. Ben de uzun zamandır Kadir Ustam'dan tıraş olurum.
Evet Yıldıray.
Malum bildiğiniz gibi Fethiye'de ne kadar berber vardır bilmiyorum usta olarak. Ama herkesten tıraş olunur mu? Her robottan tıraş olunur mu? Robottan tıraş olunur mu? Bilmiyorum. Hani siz robot berberler çıkacak dediniz diye söylüyorum. Biz buraya sadece tıraş olmaya gelmiyoruz. Aynı zamanda rahatlamaya geliyoruz. Ustamızla olan insani ilişkilerimizi ilerletmeye geliyoruz. O da biz de, o da biz de aynı şekilde. Biz gelmediğimizde o diyor ki Yıldıray abi neredesin? Yaşıyor mu? Tıraşın zamanı geçti vesaire gibi ilişkiler içindeyiz. Yani o şekilde.
Yani robot berbere karşısınız.
Hayır, karşı değilim. Teknoloji çağındayız. Elon Musk acaba robotla Tesla hakkında sohbet edebildi mi? Parası hakkında, borçlar hakkında, sıkıntı hakkında sohbet edebildi mi bilmiyorum. Ama biz Kadir Ustam'la burada ben onun derdini dinliyorum, o benim derdimi dinliyor. İşte ustam şöyle yapalım, böyle yapalım. Tıraşımız şöyle olsun. Bir akşam halı sahaya maça gidelim. Onu yapalım, bunu yapalım, sohbet ediyoruz. Doğru mu Kadir Ustacığım?
Aynen.
Yani bilmiyorum, robot ileride biz görür müyüz, görmez miyiz? Türkiye'de bu olur mu, olmaz mı? Tutar mı, tutmaz mı? Ama teknoloji çağındayız. Olma ihtimali var mı derseniz illaki vardır.
Var.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.